Ah, günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Her zaman erken kalkarım ben.
Bir özelliğini daha öğrendim senin. Yavaş yavaş tanıyacağız birbirimizi.
Günaydın.
Günaydın.
Atölyede uyuyup kalmışım.
Anladım.
Günaydın canım.
Günaydın. Kahvaltıyı bahçeye hazırlıyorlar.
Öyle mi? Güzel, gidip bakayım.
Ben de bir duş alıp hemen geliyorum.
Tamam canım. Günaydın Nihal. Günaydın Beşir.
Günaydın Bihter Hanım.
Günaydın Bihter Hanım. İyi uyudunuz mu?
Hı hı.
Ben başka yerde hep yatağımı yadırgarım.
Nihal. Bana Bihter Hanım diye hitap etmen hiç hoşuma gitmiyor.
Anne dememi beklemeyin sakın.
Yok canım, böyle bir şey istediğim yok. Ama hanım çok resmi oluyor. Sanki aramızda çok yaş farkı varmış gibi uzaklaştırıyor bizi birbirimizden.
Abla lafından da ben hoşlanmam.
Arkadaşlarına ne diyorsun?
Ne diyeceğim? Sadece isimlerini söylüyorum.
Ben de senin arkadaşın olduğuma göre bana da sadece Bihter de.
Olur mu öyle? Diyemem.
Dersin dersin. Söyle bakayım Bihter. Bihter. Bihter.
Bihter.
Bir hanım lafını attık, aramızda mesafe kalmadı bak. Çünkü bundan sonra gerçekten çok iyi ki arkadaş olacağız. Değil mi Nihal?
Evet, Bihter.
Günaydın Deniz Hanım.
Günaydın Bihter Hanım.
Birlikte ilk kahvaltımızı bahçede yapacakmışız.
Hı hı. Evet, hazırlıyoruz.
Ben de bakayım mutfakta neler oluyor. Hadi.